Hepinize <laughs>
Ya çek artık.
Oğlum. Lan oğlum giremiyorum videoya ya. Of.
<laughs> Gir gir.
Tamam tamam.
Hadi bir daha.
<laughs>
Gir bu sefer.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sayox ile Minecraft videosu çekiyoruz.
Baba hangi kafada yaşıyorsun ya?
Kardeşim senin buradan ne işin var? Sen niye buradan çıktın?
Aga buga.
Aga bakalım.
Allah Allah.
Arkadaşlar 2 saattir videoya giriş şeyini yapmaya çalışıyoruz. Bir türlü giremedik. Bu sefer girdik. Bir takipçimizin isteği üzerine Minecraft videosu çekiyorum. Evet. Bu videoda ne yapacağız? Sayox. Ne yapacağız bu videoda? Minecraft oynayacağız. Başka ne yapacağız? <laughs>
Mantıklı.
Minecraft'ı öğreneceğim arkadaşlar. Oynamayı çok bilmiyorum.
Allah Allah.
Allah suya düştüm. Lan nasıl çıkacağım? Yardım et.
Ne oldu?
Lan yardım et. Lan yapma.
Boğuluyorsun.
Lan yapma.
Boğuluyorsun.
<laughs> Lan yapmasana.
Baba hangi kafada yaşıyorsun ya?
Şş, alo.
Gel gel.
Allah Allah, manyak bu çocuk beyler ya. Oğlum. <laughs> Bak yapma, sinir ediyorsun ha. Tövbe tövbe. Lan yapma yapma. Ha, sonunda ya. Manyak bu çocuk beyler.
Şimdi bak odunu kıracaksın.
Allah Allah.
Ya şu şeyi biliyorum. Sağ tıkla bunu yapıyoruz. Sol tıkla kırıyoruz. Ben craft falan hiç bilmiyorum. Craft nasıl yapılıyor. Bana öğretecek o da. Eğlenceli bir bölüm olacağı benziyor.
Sana göre eğlenceli. Ben kanser olacağım sana öğretirken.
Ne yapalım oğlum? Takipçimiz istemiş, onu mu kıracağız?
Şimdi buna sol klike basılı tutuyorsun Efe'ciğim.
Sol klik, tamam.
Ya está aquí en
Aa kırıldı. Tamam. Meşe odunu.
Aferin.
Ya está aquí en
Kır.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ya oğlum. <laughs> Tam kırarken şey yapıyor ya. Beni sinir... Allah Allah. Oğlum yürü git. Lan öleceğim öleceğim. CTRL ile koşuluyor galiba, evet.
Biz sana hemen yemek getiriyorum. Köy var lan gel.
Aa köy var. Oha.
Baba hangi kafada yaşıyorsun ya?
Değil mi?
Oğlum bilmiyorum ki ben. Ne bileyim. Arkadaşlar altta şey var, cam falan var. Şu tavuk etine benzeyen kemikli bir şey var. O galiba bizim açlığımız oluyor.
Aa, ben koşamıyorum. Niye koşamıyorum Sayok?
Ha.
Kanka ben koşamıyorum.
Senin karnını doyuracağım. Adam olana çok.
Ben odunum var. Ben bunu ne yapacağım?
Yani o 5 tane odunu E'ye basıp üretimi atacağım.
Üretime mi atacağım?
Evet.
Okey. Evet arkadaşlar, gece olmuş. Ben az çok video izlemiştim. Oynamayı biraz olsun da biliyorum. Şimdi buğdayla ekmek yapıyorduk. Yapılmıyormuş.
Evin içine mantar dikmişler.
Kanka bana ekmek atar mısın? Buğday.
Ekmek.
Buğday alsana bana. Açayım da.
Bana meşe tahtası at. Meşe tahtası at.
Öleceğim. Bir daha vursan öleceğim ama. <clears throat>
Geber.
Bu arada arkadaşın ismini hiç sormayın. Oyundaki ismi çok güzel bir isim. <laughs>
Ne olmuş ismim lan?
Yok yok, bir şey yok. <laughs>
Al ye. Ekmek. Nimet.
Oh yeah. Yiyelim bakalım.
Şimdi maden yapmayı biliyorsun.
Onları lan, zombiler geldi.
Hemen.
Hemen taht çubuk yapmam lazım. Aa, kapıyı kırmışlar lan. Dur eve gireyim hemen.
Yiyorlar. Yardım edin.
Ben kendime şey yapacağım. Dur. Çubuk yapayım. Ömer korkma. <laughs> Lan bağırma bu kadar. Gel eve ya. Ha? Tamam. Lan açma. Lan öldüm lan. Zombiler çok korkunç. Yürü git. Yürü git lan. Yürü. Hoş. Hoş. Oğlum ne çok zombi geldi. Çok zombi geldi. Yatak bulmamız gerekiyor. Ne?
Mesela.
Aa! Hayır, öldüm. Evet, öldüm ben ya. Of.
Evet, bir teknik arızalar olabilir böyle.
Evet.
Şimdi
Hemen sabah olması gerek de yatak var mı? Bakayım. Ben yatak arayayım. Zombi kardeş merhaba. Oğlum burada yatak yok ya.
burada orman yangını var. Çok normal her şey.
Görürsün sen.
Göreceğiz. Ben geliyorum.
Bu arada aşağı aşağı doğru gidiyorum ama hiçbir şey çıkmıyor lan.
20 lirasına bahse girelim mi? Bu arada bizim 20 lirasına.
Neyine?
Bizim bahisler gerçek.
Oha lan.
<laughs> Gerçek oluyor.
Gerçek mi?
Evet. Hani bir kere yapmıştık ya.
İyice alta gideyim. He evet.
Baya yani siz şaka yapıyor sanıyorsunuz ama doğru oluyor.
Aa, demir buldum lan, çok iyi.
O mükemmel.
Çok kil var ama ya. Çakıl taşı mıydı bu? Ha, çakıl çakıl. Lan çık çık. Oğlum bunlar benim demirlerim. Yürü git.
Bana tahta kazmayla
Aa, demirlerimi aldı.
kırma onları.
Tahta kazmayla kırmıyorum zaten.
Al al al.
Taş şey aldım. Oh mis lan, burada bayağı demir buldum he, yine iyi.
İyi. Benim kazdığım yerde de o.
Demek ki biraz daha aşağılara doğru kazacağız. Oo, 12 tane. Mis. Oh mis. 14. Bayağı çok ballıyım ya.
Aa, maden buldum. Maden buldum.
Zaten madende değil miyiz?
Oy la kanka ona maden deme sen gel gel madeni gör gerçek.
Aa, düştüm. Düştüm. Adarı satayım, düştüm.
Elmas!
Lan bağırma. Mal mısın? Bağırma. Allah Allah.
Baba hangi kafada yaşıyorsun ya?
Gel bak ileride elmas var. Gel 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 takip et takip. Bu.
Yo, elmas yok ki. Ah. Oha. Elmas. Vay ana.
Benim
Hayır, hayır. Hayır bunu hayır atma. Yürü lan. Yürü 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 sen yürü. Yürü git yürü git. Be ya hayır. A a a a a a a.
Lan yanıyorum. Üf, üf, üf.
<laughs> Tamam dur bekle.
Var mı şöyle? Demirim var.
Bekle dur.
Tepe.
Daha başlamadım.
Demirim var mı?
Demirim mi? Var.
Evet.
Hayır hayır sen git. Yürü yürü git yürü git yürü git.
Kaç tane?
Yan lan yan yan geber, sen beni atmıştın. Geber. Ah be işte bu. Oh yeah.
Atmamıştım seni öldürmüştüm. Neyse hadi hadi baş. Ben gidiyorum. Bak şimdi demirleri ısıt.
Yürü, <laughs> yürü git yürü git. Neredesin? Aa, hayır. Yürü git. Yürü git şerefsiz, sen bana o kadar ihanet ettin ki. Videoda görürsün. Arkadaşlar saygısız sövüş. Yeniden doğ. Of ya. TP atacağım ben yine. Attım. Aa! Hayır hayır hayır. Hayır. Sen de geber. <laughs> Geber. Geber lan. Arkadaşlar yardım edin, hayır yardım. Yürü yürü.
Ölüyorum.
<laughs> Öl. Öleceksin oğlum.
<laughs> Yeter artık barış barış barış.
İşte bu. Kaç şimdi. Tamam şimdi kaç. Şimdi kaç. Şimdi kaç kaç.
Benim geldiğim yer şurasıydı galiba.
Elması taş kazmayla alabilir miyim?
Hayır sakın.
Tamam. O zaman alayım. Oha 2 tane.
Al al al.
Kanka 2 tane çıktı. Yo 3 tane. Oha. 4 tane. 4 tane çıktı.
Ben üste çıktım, gelemem şu an.
Kanka yanıma gel.
Ben de.
4 tane çıktı.
Tamam. Kanka sen bak. Şimdi fırın yap. 8 tane taşla.
Tamam.
O fırınlarla, o fırında 3 demir ısıt. Varsa.
Tamam bekle.
Bu arada karanlık yerlerde canavar doğabiliyor. Dikkatli ol.
Tamam. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Elmas bulduk ilk bölümde. Bayağı şanslıyız değil mi? Bu yönden. <clears throat> Aa, creeper patladı galiba. Şimdi
Üstte patladı da üstte ben patladım.
demirleri koy. Aa, öldün mü?
Yok, ölmedim. Biftek yeme sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Allah Allah.
Tamam. Kömür koydum. Kömür koyuluyor değil mi? Evet, koyuluyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Gerçekten bu çok önemli sizin için. Bu serinin devamı
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koy.
şey yapma. Ay, creeper, creeper. Ay, ay, hayır, bir canım var zaten. Yürü git, yürü git. Sen var ya, creeper.
Ne oldu TP?
Oğlum elmaslar gitti ya. Eşyalarım ha. Yürü git. Bir de küçücük örümcek. Yürü git şuradan. Çok gıcıksın ya.
O ses sadece bana mı geliyor?
Hangi ses?
Biraz pıs pıs diye bir ses geldi.
Örümcek sesi o ya.
Yok kanka, örümcek sesi değil.
Ne sesi?
Böyle bir ses geldi var ya, aklım çıktı lan. Korktum.
Allah Allah, Allah Allah. Yine öldüm.
Çok örümcekler çok spawnlanıyor ve çok küçükler. Küçük küçükler böyle.
Oğlum küçükler harbiden. Baloncuklar çıkıyor yine ya. Allah Allah. Kanka gelir misin buraya? Allah aşkına gel bak. Bak TP çek.
Şu an gelemem. Çok güzel madenliyim.
Ya başlayacağım madene, gel bir kere ya.
Kanka dur. Lav var bir sürü. Elmas çıkar belki, ne bileceğim.
Oğlum
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz.
demirlerim de gitti zaten. 6 tane vardı. Odunum da yok şimdi. Ben ne koyacağım buraya? Kömür var. Kömür koyacağım ya. Şu elması bir alsam.
Yalan söylemiyorum kanka.
Kanka burada zaten şey var. Küçücük şey. Örümcek var. Örümcek.
Beni koru, ben şu an şey yapıyorum.
Ben seni koruyamam. Çünkü gittim.
Korursun. Aa tamam. Tamam. Elmaslar. Oha bayağı var lan. Öldürdüm. Geber pislik.
Kanka ben senin yanında değilim ki. Ben başka dertlerle uğraşıyorum.
He.
Baba hangi kafada yaşıyorsun ya?
Yine geldi.
<laughs> Oldu oğlum. Vallahi bak güldürüyorsun beni bak.
Lan! Ay!
Sesleri yapma.
Yanıma gel Allah.
Sesleri yapma kanka. Vallahi güldürüyorsun ya. Ne vuruyor bu arada?
Ya geber.
Ne vuruyor?
Mantıklı. Ben nereye geldim lan? Aa, çok değişik bir yere geldim. Önümde tabela var. Ne yazıyor? Bir şey yazmıyor. Örümcek kaybol kanka. Aa, burada da lav var. Nasıl gitsem buradan gideceğim. Meşale alayım. Arkadaşlar yine hatırlatma, videoya like atmayı unutmayın. Eğer devamlı istiyorsanız tabii ki çekeceğiz. Sonunda. Evet arkadaşlar şu an çıktım sonunda. Aa, yumurta. Yumurta. Sağ tıklatılıyor. Mu? Evet. Tavuk. Ne haber lan? Oh Allah'ım sonunda ya. Yukarı çıktık ya. Şükür ya. Gökyüzü. Şu lanet olası maden yerine gidelim artık. Madene baya başım olay geldi. Gördünüz zaten. Ne lanetli yermiş ya. Atlar ne haber? Tatay. Oy ne haber? <laughs> At yavrusuna bak. At yavrusu. At kafası. Ben eve gideceğim direkt. Evdeyim. Bir tane köylünün evini alacağım. Heh, bu evi alayım bak. Köylü öldüreceğim seni kanka. Evet, köylü öldü. Ama hiç oyunda şey bulamadım. Koyun. Oyunda hiç koyun yok.
Koyun. Kanka bazen çıkabiliyor.
Sanki oyunun en nadir hayvanıymış gibi.
En nadir pembe olanı.
Baba hangi kafada yaşıyorsun ya?
Hayır ya, ben oraya gelmem. Sen orada kal. Evet beyler, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Güzel bir bölüm oldu. Baya enteresan şeyler yaşadım. Oh, evet, hayır hayır atma. Kanka atma. Kanka atma. Ya gel sen. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hemen tahta çubuk yapmam lazım. Aa, kapıyı kırmışlar lan. Eve gireyim hemen.
Yok! Yardım edin!
Ben kendime şey yapacağım. Dur. Çubuk yapayım. Ömer korkma. <laughs> Lan bağırma bu kadar. Gel eve ya. Ha? Tamam. Lan açma. Aa, öldüm lan. Zombiler çok korkunç. Yürü git. Yürü git lan. Yürü. Hoş. Hoş. Oğlum ne çok zombi geldi. Çok zombi geldi. Yatak bulmamız gerekiyor. Ne?
Mesela.
Aa! Hayır, öldüm.
Baba hangi kafada yaşıyorsun ya?